Merhabalar arkadaşlar. Dersimizin konusu nazım şekillerinden örnekler. Nazım şekillerini teorik olarak gördük. Karma karışık 1000 tane bilgi anlattım size. Fakat geçen dersin sonunda dedim ki notlarınızı çıkarın, örneklerde hepsini tek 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 kullanacağız dedim. Yani birazdan bu böyleydi dediğim zaman aa o niye öyle oldu demeyin. Notlarınızı güzelce çıkarın ki bu örnekler o notların zihninizde kemik gibi yerleşmesini sağlasın. Şimdi örneklere başlayalım. Birinci şiirimiz. Şiirin tamamı bu kadar. 3 beyitlik bir şiir. Bakın şimdi nazım şekillerinden örnekleri çözerken nasıl yapacağız? İlk yapmamız gereken, şiirin tamamı bu kadar mı değil mi soru kökünden onu anlayacağım. Yani bize derse ki bir şiirden alınan bir şiirin ilk iki, ilk üç diyorsa o şiirin tamamı o kadar değil ama yukarıdaki şiirin diyorsa demek ki bu şiir o kadardır. Parçadan yani bir şiirin içinden bir kısmı alındıysa onu bize belirtirler soruda. Şimdi bu şiir tamamı bu kadar. 3 beyitlik bir şiir. İlk yapmamız gereken kafiye şemasını çıkarmak. Dikkat edersek kafiye şeması. Şehenşah, Hakan, Vefasın, İhsan, Yekser, Bürhan. Kafiyelenişi nasıl? X, A, X, A, X, A. Vefasınla ihsan aynı değil. Vefa onun kafiyesi A, diğerinki ise A. Tamam mı arkadaşlar? X, A, X, A, X, A. Hemen size şöyle bir soru. Şiirde matla var mı? Yok. Hemen şöyle bir soru sorayım. X, A, X, A, X, A, X, A diye başlamış. Bu şiir bir gazel olabilir mi? Bakın ihtimaller beyitlerden oluştuğu için hemen size ihtimalleri burada gösteriyorum. Gazel, kaside, mesnevi, müstezat, tuyuk, rubai. İhtimaller bunlar. Kıta bir de. Hemen soruyu sorayım. Matla yoksa bu bir gazel olabilir mi? Olamaz. Gitti. Gazeli hemen uçurduk. Matla yok. Bu bir kaside olabilir mi? Olamaz. Sildik gitti. Matla yok. Bu bir mesnevi olabilir mi? Olamaz. Hemen attık gitti. Hemen bağıra bağıra kaçması lazım. Çünkü gazel, kaside, mesnevi üçü de matla ile başlıyor. Bakın daha şiirin içeriğine hiçbir şeyine bakmadım. Baktığım tek şeyini XA, XA'dan hemen 3 tane şık eledim. Matla yok, gazel, kaside, mesnevi olamaz. Peki bu bir tuyuk ya da rubai olabilir mi arkadaşlar? Hemen düşüneceğiz. Tuyukla rubai'yi biz hangi başlık altında işlemiştik? 4 mısralık nazım şekilleri ya da diğer adıyla 2 beyitlikti. Yani tuyukla rubai en fazla 2 beyitten oluşuyordu. Bu şiir kaç beyit? 3 beyit. Yani bu rubai de olamaz, tuyuk da olamaz.
Peki bakın gazeli, kasideyi, mesneviyi matladan eledim. Rubai ile tuyu'yu beyit sayısından eledim. Geriye müstezat ve kıta kaldı. Müstezatın özelliği neydi? Mef'ulü, mefailü, mefailü, feulün, yani 14 heceden oluşan bir gazelin her mısrağından sonra mef'ulü feulüne, yani 6 hecelik ziyadeler eklenirdi. Yani bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısadan oluşurdu. Burada öyle bir durum var mı? Yok. Bu bir kıtadır arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Matlağı yok, mahlası yok ve dikkat edecek olursak 3 beyitten oluşmuş. 2 beyitten oluşan kıtalara kıta diyorduk. Bu ise 2 beyitten uzun olduğu için kıtayı kebire diyoruz. Bir sonraki örneğimize geçecek olursak. Şimdi burada bir musammatın ilk iki bendi var arkadaşlar. İlk iki bent. Dikkat ederseniz 1 ve 2 diye işaretlemişim. Öncelikle kafiye şemasını çıkarıyoruz. Kafiyelerisi nasıl? İşreti, sohbeti, fürkati, melameti, hasreti. A, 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 A. Diğer bendin kafiyelenişi nedir? Hüsnü hayf, hüsnü hayf, onlar redif. Serapa, yekta, bala ve kala. B, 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 B gitti. Son mısraya bakalım. Kıyameti diyor. Gene birinci bentle aynı kafiyede mi? İşreti, sohbetiyle. Yani bunun kafiyelenişi nasıl? A, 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 B, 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 A. Burayı anladık mı? Yani bu bentlerden oluşan bir şiir. Bu ne demek? Bu ya müselles, ya murabba, ya muhammes, ya müseddes, ya müsebba, ya müsemmen, ya mütessa, ya muaşşer. Sekizinden biri. Terkibi bentle tercihi bent olamaz. Niye onlar? A, A, X, A, X, A, X, A şeklinde kafiyeleniyordu her bent. Şimdi ben size dedim ki 3'ten 10'a kadar bütün o bentlerden oluşanların birbirinden tek farkı neydi? Mısra sayılarındaki bentlerindeki mısra sayısıydı. Hemen bakalım bunun her bendinde kaç mısra var? 5 mısra var. 5'ten neye gidecektik biz? Hamse'ye gidecektik. Yani Muhammes'e gidecektik. Bu bir muhammestir arkadaşlar. Niye? Her bendinde 5 mısra var. Dikkat edecek olursak her bendin sonunda bir ya da iki mısra aynen tekrar etmiş mi? Etmemiş. O zaman diyeceğiz ki bu bir müzdeviç muhammestir. Anlaşıldı mı olay? Bunu da anladık. Şimdi gelelim şu örneğe. Burada dikkat ediyoruz. Bu şiirin tamamı bu kadar. Tamamı bu kadar. Yani bakın burada 4 mısrayı görünce aha bu murabba demiyoruz. Murabba olsaydı ben size şöyle derdim. Bir musammattan alınan parça derdim. Ama özellikle ne vurguladım? Şiirin tamamı bu kadar. Şiirin tamamı 4 mısra ya da 2 beyit.
İlk yaptığımız şey neydi? Kafiyeleniş. Bakalım. Yok yok yoklar redif. I yoklar, ı yoklar, ı yoklar. Daha doğrusu redif. Payan, hüsran, noksan, viran. A, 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 A. Şimdi ben buna dedim ki iki beyitlik bir şiir. A, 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 A ise bu bir gazel olabilir mi? Zaten en başta size bu terimleri anlatırken teorik bilgilerde iki beyitlik bir gazel kaside sormazlar demiştik. Ama hadi varsayalım ki sordular olsun. A, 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 A. Gazel olabilir mi? Olamaz. Niye? Gazelin kafiyelenişi nasıldı? A, A, X, A. Gitti. Bu bir kaside olabilir mi? Kasidenin kafiyelenişi nasıldı? A, A, X, A, X, A. Gitti. Bu A, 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 A. Bu bir mesnevi olabilir mi? Olamaz. Niye? Mesnevi'nin kafiyelenişi nasıldı? A, A, B, B, C, C. Bu nasıl? A, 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 A. Gitti. Gazel, kaside, mesneviyi hemen bandın dışına attık. Geriye ne kaldı? Müstezat, kıta, rubai, tuyuk. Müstezat olabilir mi? Uzun kısa yok. Gitti. Kıta olabilir mi? A, A ile başlamış. Kıtalar A, A ile başlayabiliyor muydu? Hemen çığlık atıyorsunuz yerinizde. Başlayamaz. Gitti. Gazeli attık, kasideyi attık, mesneviyi attık, müstezatı attık, kıtayı attık. Beyitlerden oluşanların hepsini uçurduk. Zaten bentlerden oluşan bir şiir değil. Çünkü şiirin tamamı bu kadar. Bentlerden diyorum. Yani bentlerinin daha devam etmesi lazım. Bu ya rubai ya tuyuk. Hemen sayıyoruz. Her bir mısrağında kaç hece var? Şimdi rubai ile tuyuğu böyle ayırt edeceğiz. Rubai'yi hatırlayalım. 10 ila 14 arasında değişiyordu. Tuyuk 11 heceden oluşuyordu. Ve dedim ki size eğer bir şiir 11 hece ise ve 4 mısra ise kapalı açıkla başlıyorsa tuyuk, kapalı kapalıyla başlıyorsa rubaiydi. Zaten 12 hece ise 13 hece ise direkt rubaiydi. Çünkü tuyuk 11 heceden oluşuyor. Kaç hece var arkadaşlar? 11 hece var her bir mısrağında. Ya rubai ya tuyuk. 11 hece iyice zorlaşıyor. Hemen bakalım. Tal mı? Düş mi? Gör mi? Bul mu? Kapalı açık, kapalı açık, kapalı açık, kapalı açık. Cevap nedir? Sesinizi duyuyor gibi oluyorum. Tuyuktur arkadaşlar. Tamam mı? Bunun rubai olma şansı yok. Rubailerin özelliği neydi? Ahrem ve ahrep diye 24 vezin vardı. 24'ü de kapalı kapalıyla başlıyordu. Bir sonraki örneğimize geçelim. Şiirin tamamı bu kadar. Bu kadar yani. Murabba falan demeyin. 4 mısra, aa bu bir bent demeyelim. Şiir bu kadar. Kafiyelenişi nasıl? Senin daima sakın fena. Seninle sakın aynı kafiye değil. Dikkat edin. Biri nazal ne, biri normal nun harfi. Farklı yani onlar. Gidip de bana A, B, A, B demeyin. Kafiyelenişi X, A, X, A.
Senin daima sakın fena. Gördük mü? Gördük. Hemen size şöyle bir aynı soruları tekrar sorayım. Gazel olabilir mi? Olamaz. Niye? Matla yok. Kaside olabilir mi? Olamaz. Niye? Matla yok. Mesnevi olabilir mi? Olamaz. Niye? Matla yok. Hemen şunu sorayım. Hemen şunu sorayım. Bu bir kıta olabilir mi? Olabilir. Bu bir tuyuk olabilir mi? Olabilir. Bu bir rubai olabilir mi? Olabilir. Üçünden biri. Anlaşıldı mı? Burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Her bir mısrağında kaç hece var? Hemen sayın arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 hece var. 15 heceyi gördük ya, hemen kalkıp iki çift dönebilirsiniz yerinizde. Niye? 15 hece ise tuyuk olabilir mi bu? Olamaz. Niye tuyuk? 11 heceydi. Tuyuk gitti. Hemen sorayım. Rubai olabilir mi? Olamaz. Niye? Rubai 10 ila 14 hece arasında değişiyordu. Peki bu kaç hece? 15 hece. O zaman cevabımız bu bir kıtadır. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Matla yok, gazel, kaside, mesneviyi eledik. Uzun kısa değil, müstezat eledik. Tuyuk değil, 11 heceden uzun. Rubai değil, Rubai'nin bütün vezinleri 10 ila 14 hece arasında değişiyordu. 15 hece olduğu için Rubai de gitti. Cevabımız bir kıtadır. Hemen bir sonraki örneğimize geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Lalidin canımga otlar yakılır. 4 mısra ya da 2 beyit de diyebiliriz, hiç önemli değil. Kafiyelenişi A, A, X, A yakılır, yakılır, şatmin, yakılır. Hemen size sorayım. Matla varsa, matla var. Bu bir kıta olabilir mi? Olamaz. Niye? Kıtada matla olmazdı. Kıtayı hemen bandın dışına attık. Sınavda hatırlıyoruz. Gazel, kaside iki beyitlik bize sormazlar. İhtimali bile yok. Çünkü ayırma ihtimalimiz yok. Bulabilme şansımız yok. Fuzuli'yi mezarından çıkarın, iki beytini verin, gazel mi kaside mi deyin, o da bilemez. O yüzden de soramazlar. Gazel, kaside gitti. Bir şiirin tamamı iki beytse gazel, kaside olamaz arkadaşlar. Kafiyelenişi nasıl? A, A, X, A. Gazel gitti uzunluktan, kaside gitti uzunluktan, kıta gitti matla olmasından. Müstezat olamıyor zaten, bir uzun bir kısa değil. Şimdi cevap ya tuyuk ya rubai, ikisinden biri. Hemen size şöyle bir soru sorayım arkadaşlar.
Tuyuğun özelliği neydi? 11 heceden oluşuyordu, kapalı açıktı. Rubai'nin özelliği neydi? 10 ila 14 hece arasında değişiyordu, kapalı kapalı ile başlıyordu. Bunda kaç hece var? Hemen sayıyoruz. 11 hece var her bir mısrağında. Şimdi cevap ya tuyuk ya rubai. 11 hece var. Rubai de 10 ila 14 arasında değiştiği için 10, 11, 12, 13, 14 heceli her şey rubai olabiliyordu. Hemen size sorayım. 11 ise kapalı açıksa cevabımız neydi? Tuyuk. Kapalı kapalıysa rubai. Peki bu nedir? La, li, kapalı açık. Kaşı açık açık. Min cefa, kapalı açık. Ol ve kapalı açık. Cevap tuyuktur arkadaşlar. Anlaşıldı mı olay? Bakın ne şiiri okuyorum, ne yorumluyorum. Ya bunda şimdi rubai denir ya, felsefi konular işlenir. Bir kere daha felsefi, melsefi diye baktık mı? Yok. Baktığımız ne? Hece sayısı kaç? Kaç beyitten oluşuyor? Kafiyelenişi nasıl? Çatır çatır çatır. 1800 beyti uygulayın. 1800'ünde de sizi doğruya götürür. Hemen bir sonraki beytimize geçiyoruz. Bakalım. Gene iki beyitlik bir şiir. Esrarını değil zaman zaman söylermiş. Hengameyi gamda dastan söylermiş. Aşk ehli olup da mihneti hicrane ben sabredeyin diyen yalan söylermiş. Kafiyelenişi nasıl? A, A, X, A. İki beyitlik şiirin tamamı bu kadar. Tamamı iki beyit diyorum. Yani bentlerden oluşanların hiçbiri olmaz. Onları attık. İki beyitlik bir şiir gazel kaside olur muydu? Olamazdı. Gitti. Bentlerden oluşanlar gitti. Gazel kaside gitti. Hemen size sorayım. Matla var bu şiirde. Bu bir kıta olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü matla var. Kıta da gitti. Müstezat olabilir mi uzun kısa? Olamaz. Çünkü uzun kısa değil. Şimdi mesnevi olabilir mi peki bu? Düşünün bakalım. Olamaz. Niye? Mesnevi'nin kafiyelenişi nasıldı? A, A, B, B, C, C, D, D. Bu nasıl kafiyelenmiş? A, A, X, A. Mesnevi de gitti. Ya tuyuk ya rubai cevap. Matla olduğu için kıtayı eledik. İki beyit olduğu için gazelle kasideyi eledik. A, A, X, A olduğu için mesneviyi eledik. Uzun kısa olmadığı için müstezat eledik. Ya rubai ya tuyuk diyorum. Hemen hecelerini sayıyoruz. Rubai ile tuyuğu da bulabilmek için. Her bir mısrağında kaç hece var arkadaşlar? Sayın bakalım. Bekliyorum. İşim yok. 3 gün beklerim. Neymiş? 13 hece var mısralarında. 13 hecelik bir şiir tuyuk olabilir miydi? Tuyuğun özelliği neydi? 2 failatün bir failün. 11 hece kapalı açık. Tuyuk da gitti. Cevap rubai. Zaten dikkat ederseniz 4 mısranın 4'ü de kapalı kapalıyla başlıyor. Hemen bir sonraki örneğe geçelim.
Gene A, A, X, A ile yazılmış iki beyitlik bir şiir. Bakın hep aynı yöntem. Hep aynı taktik. Hiçbir zaman beni yanlışa götürmez. Bize iki beyitlik bir şiir gazel mi kaside mi diye soramazlar. Gitti. A, A, X, A ile kafiyeleniyor. Mesnevi olabilir mi? Mesnevi A, A, B, B idi. Gitti. Matla var. Kıta olabilir mi? Gitti. Uzun kısa değil. Gitti. Müstezat olamaz. Ya tuyuk ya rubai. Peki bu ikisini nasıl ayırıyorduk bu iki manyağı? Hece sayılarını sayıyorduk. 11 hece ise kapalı açıksa tuyuk, kapalı kapalıysa rubai. Zaten 12, 13, 14, 10 hece ise direkt rubaiydi. Çünkü tuyuk 11 heceydi. Hemen sayalım hece sayılarını. Dikkat edersek her bir mısrağında 11 hece var. Ya tuyuk ya rubai, ya tuyuk ya rubai. 11 hece kapalı kapalıysa rubai, kapalı açıksa tuyuk. Gidin 1800 tane, 3000 tane tuyuğa bunu uygulayın, hepsi tutar. İstisnai örnekler var çünkü failatün haricinde de yazılanlar var. Onları bir kenara koyalım. Sınav açısından diyorum. Çünkü sınavda bize ihtilaflı şeyler sormazlar. Bu bir tuyuktur arkadaşlar. Anlaşıldı mı olay? Hemen bakalım gene buna. İki beyitlik bir şiir. Fil mesel, yap, safa, azap. Kafiyelenişi nasıl? X, A, X, A ya da A, B, C, B de diyebiliriz. Hiç fark etmiyor. X'ler değişken demek. Hemen size sorayım. Matla var mı şiirde? A, B, C, B dedik ya da X, A, X, A. Matla yok. Matla yoksa gazel olabilir mi? Olamaz. Matla yoksa kaside olabilir mi? Olamaz. Matla yoksa mesnevi olabilir mi? Olamaz. Üçü kafadan gitti. Uzun kısa var mı? Yok. Müstezat da gitti. Ya kıta, ya rubai ya tuyuk. İşte bu üçünü, çünkü rubai tuyuğa biz dedik ki genellikle A, A, X, A'dır ama X, A, X, A olanı var, A, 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 A olanı var. Yani sabit bir kafiyelenişi yok. O yüzden de X, A'yı görünce üçünü de düşünebileceğiz. Hemen size sorayım. Bunların üçünü nasıl ayırt ediyorduk? Hece sayılarından. Öncelikle size şöyle bir soru sorayım. Her bir mısrada kaç hece var? 15 hece var. 15 hece ise bu bir tuyuk olabilir mi? Olamaz. Bu bir rubai olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü rubai 10 ila 14 arasında değişiyordu. Hemen şunu diyebilirsiniz. Ya hocam her zaman da böyle 2 kere 2 4 eder gibi ya 14 hecelik kıta gelirse demiyorsunuz. Sınavda öyle bir şey soramazlar. Çünkü onun ayırt edilebilme ihtimali yok. Öyle bir olay yok. Yoksa 14, 11 heceli de bir sürü kıta var. Ama sınavda bizim için ayırt edicilik önemlidir. 40 bin kişinin girdiğinde ayırt edebileceği şeyler lazım. Anlaşıldı mı? Yoksa yani biz her zaman papaz her zaman pilav yemiyor. Onun farklı örnekleri çok. Biz sınav açısından gidiyoruz olaya. Bu da bir kıtaydı. Bir sonraki örneğimize geçiyoruz. Dikkat edecek olursak.
Hemen görünce aa ben bunu tanıdım diyebilirsiniz. Hoca üstüne vurgulamıştı diyebilirsiniz. Bu arkadaşlar uzun kısa, uzun kısa, uzun kısa. Neydi? Diğer örnekleri çözerken 500 kere söyledim. Neydi arkadaşlar? Bak kameraman arkadan diyor ki bu bir müstezat diyor. O bile anladı. Uzun kısa olunca ben buna müstezat diyorum arkadaşlar. Anlaşıldı mı olay? İlk mısrası bunun mef'ulü mefailü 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 feulün. İkinci mısrası mef'ulü feulün. Üçüncü mısrası mef'ulü mefailü mefailü feulün. Kısa olan mef'ulü feulün. İşte aha bu da bir müstezat örneği. Göreceğimiz üzere acayip temiz. Uzun kısa, uzun kısa. Bir sonraki örneğimize geçiyoruz arkadaşlar. Bak şimdi. Bu güzel. Örneğimizde gördüğümüz birinci bentle ikinci bent var. Şimdi dikkat ederseniz çok uzun. Birinci bentte kaç mısra var arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bayağı uzun. Birinci bendin bana kafiyelenişini söyleyin. Devlet, hidayet, A, A. İzzet, saadet, millet, devlet diye gidiyor. Dikkat ederseniz A, A, X, A, X, A, X, A, X, A, X, A, X, A diye gitti. Hemen hatırlayalım. Bentlerden oluşan bir şiirimiz vardı bizim. Ben size dedim ki bu diğerlerinden biraz farklıdır. Diğerlerinin tamamı A, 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 A diye başlarken bu ikisi X, A, X, A, X, A, X, A diye başlar. Vasıtalarla birbirine bağlanır demiştim. Eğer vasıta aynıysa tercih bent, değişiyorsa terkibi bent. Bakın bu birinci bendin sonundaki vasıtaya dikkat edin. Sayeyi Yezdan, Penahı Dini Devlet, Han Murat, Daveri Devran, Muizzi Saltanat, Sultan Murat. Dikkat ederseniz kendinden üsttekileriyle aynı kafiyede değil. İkinci bendine bakacak olursak biz bu şiirin ikinci bendine dikkat ediyoruz. İkinci bentte de gene son bendin sonunda Saye-i Yezdan olduğu gibi tekrar etmiş. Kafiyelenişleri A, A, X, A, X, A, B, B, X, B, X, B, X, B. Sonunda Saye-i Yezdan'la başlayan beyitler vasıtamız ve bu iki bendi birbirine bağlayarak bir tercihi bent yapmış oluyorlar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tercihi bentle terkibi bendin özelliği burada gördükleriniz. Gazel gibi kafiyelenen parçaların birbirine vasıtalarla bağlanması. Diğer örneğimize bakacak olursak. Şimdi gene iki beyitlik bir şiir var karşımızda.
Tap ver, aftap ver, cevap ver. Verler redif, ab, ab, ablar kafiye. Mürdef kafiye dediğimiz. A, A, X, A. Dikkat. Hemen size sorayım. İki beyitlik bir şiir. Bu şiirin tamamı iki beyit. Bu bir gazel olabilir mi? Olamaz. Kaside olabilir mi? Olamaz. A, A, X, A ile başlıyor ve iki beyit. A, A, X, A ise bu bir mesnevi olabilir mi? Olamaz. Bu bir müstezat olabilir mi? Olamaz. Çünkü uzun kısa yok. Mesnevi niye olamıyordu? A, A, B, B idi mesnevi. Şimdi gazel, kaside, mesnevi, müstezatı gittik. Peki burada bir matla var mı? Tap, af, tap. Gördük mü? A, A. Matla varsa bunun kıta olma şansı var mıydı? Yoktu. Çünkü kıtalar matlasız şiirlerdi. X, A ile başlıyordu. Kıta da gitti. Ya rubai ya tuyuk. Bunları nasıl ayırt ediyorduk? Hece sayılarını sayıyorduk arkadaşlar. Hecelerini sayalım. Kaçar hece var her bir mısrada? Dikkat ederseniz sayın. 13 hece var. 13 ise bunun tuyuk olabilme şansı var mı yok mu? Sesleri duyayım. Yok arkadaşlar. Çünkü tuyuk 11 hece kapalı açıktı. Bunun cevabı burada yanıp söndüğü üzere göreceğiniz üzere rubaidir arkadaşlar. Tamam mı? Hemen bir sonraki örneğimize geçiyoruz. Şimdi bu örnek 5 beyitlik bir şiir. Çok güzel. Çok sakin, temiz bir şiir. Gibi gelirler benim redifim. Kerem, elem, ölem, alem, dem, haşem diye gidiyor. Kafiyelenişi nasıl? A, A, X, A, X, A, X, A, X, A. Hemen size sorayım. Bu bir kıta olabilir mi? Olamaz. Niye? Matla var. Bu bir mesnevi olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü A, A, B, B, C, C diye kafiyelenmemiş. Kıtayı attık matla olduğu için. Mesnevi'yi attık, kafiyeleniş uymuyor. 5 beyitlik bir şiirin tuyuk ya da rubai olabilme şansı var mı? Bekliyorum cevabı. Yok. Niye? Tuyukla rubai 2 beyit ya da 4 mısradan oluşur. En fazla. 5 beyit olduğu için tuyuk rubai de gitti. Bu ya kaside ya gazel. Uzun kısa olmadığı için zaten müstezat hiç saymıyorum. Kasidenin özelliği bölümlerden oluşması. Nesip, teşbip, girizgah, metiye, tegazzül, fahriye, dua dediğimiz. Dikkat edecek olursanız burada hiçbir bölüm bölüm yok. Fahriyeydi, duaydı, metiyeydi hiçbir şey yok. Bu 5 beyitlik divan şiirinin en çok kullanılan nazım şekli olan gazeldir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Arkadaşlar, nazım şekillerinden örnekleri çözerken dikkat ettiyseniz yaptığım tek iş kafiye şemasına bakmak, Uzunluğuna bakmak, kısalığına bakmak, hece sayısına dikkat etmek. Bunlar benim için hayati önem taşıyor. Nazım şekillerinin teorik bilgilerini tekrar ediyorsunuz. Sonra da açıp bu soru çözümlerini tek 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 tekrar tekrar dinliyorsunuz. Nazım şekilleriyle ilgili anlatacaklarımız şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde gene divan edebiyatının gıcık konularından biri diyebileceğimiz sanatlara geçeceğiz. Edebi sanatları işleyeceğiz arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.